Merhaba arkadaşlar. Dik üçgen ve trigonometri konusuyla bu haftaki konumuza devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi doğru da açı, üçgende açıyı bitirdik. Bu şekilde e, programlarımız doğrultusunda gitmeye çalışacağız. E, zaten e, oraya ben şeyleri dağıtmıştım. E, duyurular kısmında e, haftalık programlarımız da vardı. İsterseniz oradan da e, bakabilirsiniz. Ne zaman ne işleyeceğimiz konusunda sevgili arkadaşlar. E, o plan çerçevesinde gitmeye çalışacağım. Herhalde Ocak, Şubat gibi, Şubat gibi falan tamamen tüm konular bitmiş olacak. Şimdi e, burada dik üçgen ve trigonometri diyor. Normalde trigonometri ayrı bir başlık altında alacağım ama e, en sonunda almış olacağım. Sadece burada şunu e, söyleyeceğiz. Dik üçgen trigonometri kısmında trigonometrinin dik üçgenle alakalı olan oranlar kısmına bakacağım. Onun için e, trigonometri kısmını da burada ufak da olsa değinmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, ilk konumuz, ilk özelliğimiz dik üçgen. Dik üçgen nedir? Nasıl iş yapar? Bunu görerek başlayacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi dik üçgen iki tane kenarı dik kenar. Bakın buradaki olduğu gibi iki dik kenarı dik kenar ve doksan derecelik bir açısı var. doksan derecenin karşısında bulunan bu kenara hipotenüs kenarı diyoruz arkadaşlar. Buradakilere dik kenarlar diyoruz. Şimdi açıya göre düşünürseniz, buradaki açıya göre düşünürseniz açının komşusunda olan yere komşu dik kenar, ama bu açıya göre baktığınızda burası komşu dik kenar, bu açının karşısındaki dik kenara da karşı dik kenar diyebilirsiniz. Ama buradaki açıya göre bakarsanız bu açıya göre burası komşu olurken buradaki karşı dik kenar olacaktır arkadaşlar. Dik üçgende önemli kurallarımızdan bir tanesi Pisagor bağıntısıdır. Pisagor bağıntısı çok karşımıza çıkacak olan bir kuraldır arkadaşlar. Şöyle düşünün. E, iki tane dik kenarın kareleri toplamı her zaman hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Yani demek ki bunların kareleri toplamı buraya eşittir. Tabii sorularda her zaman Pisagor bağıntısı kullanmak zorunda değilsiniz. Neden değilsiniz? Çünkü biz e, daha önceden bulduğumuz özel e, kuralları bilinen e, Pisagor bağıntılarını uygulamış olacağız. Dik üçgenleri kullanmış olacağız. Nedir bunlar? Karşımıza çok gelecek arkadaşlar. Kenarlarına göre özel üçgenler dediğimizde işte üç, dört, beş üçgeni. Dik kenarlar üç ve dört ise hipotenüs uzunluğu beştir. Yani burası altı, sekiz, on üçgeni olabilir. dokuz, on iki, on beş üçgeni olabilir. Böyle böyle çoğaltabilirsiniz. üçün katı, dördün katı ve beşin katı. Dik kenarlar üç ve dördün katıysa hipotenüs uzunluğu beşin katıdır mutlaka. Ya da işte beş, on iki, on üç özel üçgeni. beşin katı, on ikinin katıysa burası mecburen on üçün katıdır. Yani bunlar e, bu iki kenarın kareleri toplamı alındığında çıkan sonuçlardır. Çok fazla kullandığımız için biz bunu e, kendimize özel üçgen olarak e, aldık arkadaşlar. Aynı şekilde sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni yine karşımıza çıkacak olan üçgenlerden sevgili arkadaşlar. Bir diğeri yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni. Bir diğeri dokuz, kırk, kırk bir üçgeni. Hatta şunu düşünün. Bakın Bir kenarı tek sayı olan dik üçgene baktığımızda mesela burası üçgen. Şimdi bunlara genelleme yapacağım. Burası üçgen. X ve Y'yi yaz, yazdığınızda Pisagor bağıntısını uygularsanız üçün karesi eşittir x'in karesi, pardon üçün karesi artı x'in karesi eşittir y'nin karesine. X kareyi diğer tarafa atarsanız dokuz eşittir y kare eksi x kare gelecek. İki kare farkını hatırladığınızda şöyle bir şey olduğunu bilirsiniz. Karşılıklı e, şöyle iki kare farkındaki mantık şuydu. Y eksi x ile y artı x'in çarpımı, yani bir sayının toplamıyla farkının çarpımı arkadaşlar burada dokuza eşit olacak. E bu iki ifadenin çarpımının dokuz olması ne zaman mümkündür? X artı y dokuz, x, y eksi x bir olduğunda mümkündür. Çünkü burası zaten e, çarpımları ya üç çarpı üç olacak ama iki toplam iki fark bu şekilde olamayacağına göre bunu bu şekilde yazabilirim. O zaman y artı x değerimiz burada dokuz, y eksi x değerimiz burada bir olacak. Taraf tarafa topladığımızda y değerimizin beş, x değerimizin dört olduğunu görebiliriz. Demek ki burası dört, burası beşmiş. Şimdi burada bir şey fark ettiyseniz şunu, şuna dikkat edin. üçün karesi nedir? dokuz. dokuzun ardışık toplamları nedir? dört ile beş. Bakın güzel bir yönteme değindik. üç, dört, beş şeklinde geldi. Aynı şekilde burada beşin karesi nedir? yirmi beş. yirmi beşin ardışık iki tane toplamı nedir? on iki ile on üç. Arkadaşlar buradan geldi bakın. yedi. yedinin karesi nedir? kırk dokuz. kırk dokuzun ardışık iki toplamı nedir? yirmi dört, yirmi beş. Bu şekilde yapabilirsiniz. Geliş noktası ne? iki kare farkı. dokuz. dokuzun karesi ne? seksen bir. seksen bir, kırk ile kırk birin toplamı. Eğer burası on bir olsaydı, yani burası on bir olsaydı üçgenimiz ne olacaktı? on birin karesi ne? yüz yirmi bir. yüz yirmi birin ardışık toplamları altmış, altmış bir. Bitti. Bu da özel bir üçgendir. Yani bunların hepsi özel üçgenlerdir arkadaşlar. E, genelde mantığımız bu yönde olacak. Siz illa bunu e, özel diye düşünmeyin. Kullandığımız her şey özeldir. Evet, geçelim ilk sorumuza. İlk sorumuz yine tabii ki özel üçgenlerin kullanıldığı bir soru tipi. Bunları kullanırsanız çok kolay. Yoksa burada Pisagor bağıntısı uygulayıp A D'yi bulacaksınız. A D'yi bulduktan sonra bir Pisagor daha uygulayıp X'i bulmanız gerekiyor. Arkadaşlar ama sekiz on yedilik bir üçgenimiz vardı. sekiz on beş on yedi özel üçgeni. Sonra ne vardı burada? on beş yirmi. üçün beş katı, dördün beş katı. Bak üçün ve dördün beş katı. O zaman beşin beş katı ne olacakmış? yirmi beş olacakmış arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok bu tip soruları. Zaten bunlar bunun için veriliyor. Hemen devam edersek ikinci örneğimizdeki mantık ne? altı var. Ee, şöyle var. on beş var. Bakın buranın tamamı on beş. on beş on yedi. Nedir on beş on yedi? sekiz on beş on yedi özel üçgeni var. Buradaki üçgene baktığınızda da altı sekiz on özel üçgenimizin olduğunu görebiliriz. X değerimiz burada on birim olacaktır. Yani bunlar temel sorular. Yani bilinmesi gereken en temel soru tipleri bunlar arkadaşlar. Devam ettirelim.
Üçüncü sorumuz şöyle diyor. Yukarıda verilere göre B C uzunluğu nedir diye soruyor. B C uzunluğunu bulacağım. Bakıyorum burada e, özel üçgenlerimizden biri yok. E, olsaydı işimize yarardı. Ha, buradan bir şey var ama onu e, sonra göstereyim. Mesela ben burada iki tane dik üçgen oluşturabilir miyim? Evet, B D'yi çizdiğim anda iki tane dik üçgen oluşturdum. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsam şuraya eşit olacak. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsam yine aynı yere eşit olacak ve y'yi bulabiliyorum. Bu durumda öncelikle buradakini madem yapayım. altının karesi artı x'in karesi eşittir y'nin karesi. Bu bir. İkincisi buradan işlemimizi yaparsak dört kök beşin karesi artı iki kök beşin karesi eşittir y'nin karesine arkadaşlar. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda dört kök beşin karesi on altı çarpı beş seksen gelecek. Ee, buradan da yirmi gelecek, eşittir y kare oldu. Şu değer yüz olarak geldi. Y kare değerimiz yüz. Ha, getirip ben y kare yerine yüz yazarsam, bakın altının karesi artı x'in karesi ya da altının karesi yerine direkt otuz altı yazsam daha iyi olacak. Eşittir y kare. Y kare yerine ne yazacağım? yüz yazacağım. otuz altıyı diğer tarafa atarsanız x kare eşittir altmış dört gelecektir. X değerimiz burada sekiz olarak gelecek. Ha, bu bu şekilde çıkmış oluyor. Ama isterseniz bunu hani şöyle bir kuralımız da vardı. Oradan daha rahat yapabilirsiniz. Aslında bu e, Pisagor bağıntısının bir sonucu. A iki A. Dik üçgen iki A'ya A, yani dik kenarlar arasında ikiye bir gibi bir oran varsa arkadaşlar burada şu uzunluğun A kök beş olduğunu buluruz. Çünkü iki A, ikinin karesi dört, birin karesi bir, topladığınızda beş. Karekökünü alırsanız kök beş gelecek. Yanındaki sayıların katı şeklinde olmak zorundadır arkadaşlar. Buradan e, işlemimizi bu şekilde yaparsak. Demek ki dört kök beş iki kök beş yarısı. Küçüğün kök beş katı olacak. iki kök beşin kök beş katı nedir? beş kere kök beş ile kök beş çarptığınız beş. beş kere ikiden on. Burası on. altı, sekiz, on. Çat bitti. Bu şekilde düşünün arkadaşlar. Geçtik diğer sayfanın ilk sorusuna. Yine e, bildiğimiz kenarlarına göre özel üçgenlerden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Şöyle düşünün. üç, dört, beş üçgenimiz var mı? Var. üç, dört, beş üçgeni. beş, on iki, on üç üçgeni. Yani bu şekilde baktığınızda çok basit bir halde çıkmış oluyor sorumuz. Devam ettiriyorum. Devam ettiriyorum. Bakıyorum burada e, bir şeylere benzetebilir miyim? A ile C'yi mi çizeceğim? C ile E'yi mi çizeceğim? Sonra başka mı bir şey yapacağım? Onu görmek lazım. Arkadaşlar bu tip sorularda üçgene tamamlama yoluna gitmeye çalışın. Yani ben şimdi buradan üç birim aşağıya uzattım. on birim sola gittim. Bir şey değişti mi? Herhangi bir şey değiştirmedim. Sadece burayı dikdörtgen haline getirdim. on birim, burası da üç birim. O zaman ne oldu burası? yedi birim oldu. Burası ne oldu? yirmi dört oldu. yedi, yirmi dört devam. Yani yirmi beş olarak devam ediyoruz arkadaşlar. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni olacak.
Geçelim bir sonraki soruya. Bakın bu soruyu öncelikle durdurun. Ondan sonra kendiniz çözmeye çalışın. Aslında bir önceki soruyla aynı mantıkta olduğunu görmeniz gerekiyor. Nasıl yani? Nasıl yani? Ee, mesela burada A ile C'yi birleştirmiş olsanız bir şeyler olacak ama A ile C'yi birleştirebilmek için sizin öncelikle şurayı dikdörtgen haline getirmeniz lazım. Burayı dikdörtgen haline getirirsen A ile C'yi birleştirirsen bir işe yarar. Burası doksan, burası on üç, burası yedi. Bildiğimiz şekiller. Ha, şimdi ben A ile C'yi birleştirsem hiçbir sıkıntı olmayacak bakın. Getirdim buraya. A ile C'yi birleştirdiğimde burada bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgende buradaki uzunluk yirmi dört birim. Buradaki uzunluk yedi. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni geldi. on beş, yirmi, yirmi beş. Yani üçün beş katı, beşin beş katı. O zaman dördün beş katı burası ne olacakmış? yirmi olarak bulunacakmış arkadaşlar. Mutlaka bu soruyu e, durdurduktan sonra e, tekrar uğraşın ki şu an ne demek istediğimi daha iyi anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Geçelim. Geçtik sonraki soruya. Bak bu soru da yine durdurulup e, çözülmesi gereken bir soru tipi. Zor bir soru tipi aslında. İlk bakışta zorlanılabilecek bir soru tipi. E, bir durdurdunuz şimdi burada. Güzel. Şimdi ben başlıyorum çözümüne. E, siz daha sonrasında çözmeye çalışın. Şimdi arkadaşlar buradaki parçaya bakarsanız ben buraya y dedim. X vardı onun için y dedim. Buraya da z diyeyim bakalım. E, burada bir Pisagor bağıntısı uygulayabiliyorum. Yani üçün karesi artı z'nin karesi eşittir y'nin karesine oldu mu? Evet, güzel. Başka bulabileceğim bir şey var mı? Tabii ki var. E ile B'yi birleştirdiğimizde E, B'yi birleştirdik. Şuraya e, K demiş olsam. Sevgili arkadaşlar şu üçgenin Pisagor bağıntısını alalım. Nedir bunun Pisagor bağıntısı? beşin karesi artı z'nin karesi eşittir k'nın karesine. Şu üçgenin Pisagor bağıntısı nedir? X'in karesi artı y'nin karesi eşittir k'nın karesine. O zaman ikisi de k kareye eşit olduğuna göre ben şuraya şöyle yazıyorum. yirmi beş artı z kare eşit olacak x kare artı y kareye. Şurada y karenin değerini bu şekilde bulduğuma göre y kare yerine y değerini yazıyorum. Yani yirmi beş artı z kareyi yazdım. Eşit olacak sevgili arkadaşlar. Ne yazıyorum? Eşit olacak. Ee, x kare artı y kare yerine dokuz artı z kare yazıyorum. dokuz artı z kare yazdım. Z kareler birbirini götürdü. dokuzu diğer tarafa atarsam yirmi beşten dokuz çıkarttım. on altı eşittir x kare. X eşittir buradan dört birim olarak bulunuyor sevgili arkadaşlar. Zaten bizden de istenen değer x'ti. Cevabımız dört birim olarak bulunmuş olur. Geçtik diğer soruya. Ee, biliyorsunuz aslında az çok e, şeylerin temel mantığını biliyorsunuz. Şimdi ikizkenar üçgen varsa ne yapıyoruz? İkizkenar varsa dik indiriyoruz arkadaşlar. Dik indirmeniz en mantıklısıdır. Özellikle tabandaki sayı da biliniyorsa mutlaka dik indirin. Şimdi on, on, on iki. İkizkenar üçgen var mı? Var. O zaman indirdik ki bitir işi.
Şuradan indirdik. doksanı indirdiğimizde iş bitmiş demektir burada. altı, altı. Ne var buradaki üçgende? altı, sekiz, on üçgeni var. O zaman burası sekiz. Şimdi buraya bakarsanız on altı, sekiz. Hatta hatırlayın hemen demin e, ek olarak bir soru çözdürmüştüm ben. Dik üçgen var. A, iki A varsa A kök beş vardır demiştik. Bu üçgende buradaki uzunluk on altı ise on altı, sekiz, sekiz kök beş olduğunu buluyoruz. Ha, bunu bulamasaydınız ne, yap- ne yapacaktınız? Bunun karesi artı bunun karesi eşittir x'in karesi diyecektin. Yani getireceksin sekizin karesi artı on altının karesi eşittir x'in karesine diyecektin. Çözecektin ama birazcık e, zor olacaktı açıkçası. Yani burada karelerini almak hani iki yüz elli altı artı altmış dört ama ondan sonra bir daha kareköküne uğraşmak zor olacak. Onun için en kısa en pratik hangisi ise oradan denemekte fayda var. Yine bakın burada soruya dikkat edin. İkizkenar üçgen vermiş mi? Vermiş. A B A C eşit vermiş. Burası x olarak verilmiş. Evet. Bir an böyle bir şey geldi. Heh, devam edelim. E, taban değerimiz arkadaşlar yirmi bir artı on birden toplam otuz iki olarak geliyor. otuz ikiyi iki eşit parçaya bölecek şekilde gelmesi lazım. İndirelim dikmeyi. Buradan dikmeyi indirdiniz. doksan derece. Toplam uzunluk otuz iki idi. on altısı buraya, on altısı buraya gelecek. O zaman buraya beş kaldı. Buraya kalan her parça bizim için önemli demektir. on üç, beş. on iki olduğunu görüyoruz. Sonrasındaki şekle bakarsanız sağ taraftaki dik üçgene baktığınızda arkadaşlar üçün dört katı, dördün dört katı, o zaman beşin dört katı, yani burası yirmi olacak. on iki, on altı, yirmi üçgeninin olduğunu burada görmüş oluyoruz. Devam ettirelim arkadaşlar. Evet, ne diyor? Ee, değişik bir soruya benziyor arkadaşlar. X değerimiz nedir diye sormuş. Şimdi e, tabi burada belli başlı kuralları da bilmek lazım. Yani ek çizimlerin nasıl olduğunu görmek lazım. Burada nasıl bir ek çizim yapabilirim diye düşünüyorum. E, düşünüyorum bir şey çıkmıyor gibi oluyor ama aslında var. E, var var. Yani var. Kesinlikle var. Nasıl var işte onu görmek lazım. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine eşitse şurayı devam ettirdiğimde bakın şurayı hafif devam ettiriyorum. Burayı devam ettirdim. Yani üçgeni aslında baştan tekrar çiziyormuşuz gibi bir e, his oluşuyor. Şöyle çizersem benim amacım şuradaki e, şuraya K noktası diyelim. K B D üçgeninde orta taban yapabilmek. Yani sekiz ise burası on altı, burası doksan. Bunlar birbirine eşit olduğundan dolayı burası üç ise buradaki parça üç oldu. Büyük üçgen artık dik üçgen oldu mu? Evet, dik üçgen oldu. O zaman şunu yapabilirim. Ee, buradaki uzunluk on iki birim. Burası on altı birim. üç, üçün dördü dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. on iki, on altı, yirmi üçgeni olarak bulmuş oluyoruz. Biraz değişik bir soru. Ee, yani yapması biraz zor bir soruya benziyor arkadaşlar ama biz her şekilde halletmiş olduk.
Devam ettiriyorum. Yine bakın orta tabanla alakalı bir soru tipi. Orta tabanla alakalı bir soru tipi. Şunu devam ettirdiğimde buradaki parçayı da şöyle devam ettirirseniz burası doksan derece olarak gelir. E ne gördünüz? Bunlar eşitse bunlar eşit olacak. Burası altı. E burası dört ise ortadaki taban dört ise kendisinin sekiz olması gerekiyor. E burada da artık yani bunu da yapıştıralım yani altı, sekiz, on üçgeni olarak. Buradan çıkmış oldu. Geçtik bir sonraki soruya. Bakın bu soru tipi de güzel bir soru. Bence önce kendiniz bir deneyin. Ee, ya az çok sayılardan belli ediyor. Ben burayı altı bulurum diyebiliyorum. sekiz var, on var, altı. O zaman şuralarda bir diklik olacak ama nasıl olacak onu göreceğiz. İşte önemli olan o şeyi görebilmek, gösterebilmek, kanıtlayabilmek. Yani e, beynimize onu e, inandırabilmek açıkçası. Şimdi şuradaki açıya B A D'ye alfa dedik. A C D'ye A C D'ye iki alfa dediniz. Bakın bunu görmek zordur. Zordur kesinlikle. Şimdi devam ettiriyorum. Diyelim ki ben buradaki açıya beta dedim. İkizkenar olduğu için buradaki açıya da beta dersem A C D üçgeninin iç açıları toplamına baktığınızda iki alfa artı iki beta değerimiz yüz seksen derece ise alfa artı beta değerimiz kaç derecedir? doksan derecedir. Yapmamız gereken olay oydu arkadaşlar. Alfa ile beta'nın toplamı burası doksan. O zaman sekiz birim, altı birim, on birim olan bir üçgeni görmüş oluyoruz. Ama bunu yakalayamazsanız, yani şuradaki eşitlikleri yakalayamazsanız bu sorudan hiçbir şey yapamazsınız sevgili arkadaşlar. Devam ettiriyorum. Bir diğer sorumuz şöyle bir şey diyor. Bu şeyle alakalı. Mesela e, böyle yeni nesil soru tiplerinde de karşımıza geliyor açıkçası. Ee, böyle en kısa mesafe. Bakın en kısa mesafe her zaman şudur. Mesela bir bahçe var. Şöyle yol var. Buradan geliyorsun. Bu şekilde gidiyorsun. Ama aslında şöyle şuraya patika yol açılmıştır. Genelde bakın böyle parklara falan bir bakın. Ee, böyle köşe yerlerde çimler vardır. Ama tabii ki çime basmak doğru değil. Doğru olmasa da şurada mutlaka bir patika yol vardır. Yani insan doğasında var en kısa yerden gitmek. Onun için şurası dikse işte burası üç birimdir, burası dört birimse adam buradan gider beş birim olarak. Niye? Çünkü daha kısadır her zaman. Sen buradan üç artı dört yedi birim gidecekken buradan gitmek daha mantıklıdır. Bu soruların mantığında da bu var arkadaşlar. Buradan buraya gelecek ama buraya uğrayacak. İşte bazen burada bir nehir oluyor. Adam buradan suyu alıyor, yani kovayı alıyor, geliyor buraya, geçiyor. Sonra buradaki yangını söndürmeye çalışıyor. Ne yapıyor işte? E, buradan belli bir noktaya gidecek. O zaman bu tip sorularda simetriğini alıp doğrusal olarak gitmek gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Yani ben üç birim aşağıya indirsem. Bakın üç birim aşağıya indirmiş olsam bu da üç birim aşağı inse hiçbir şey değişmeyecek. Sadece üç birim aşağıya indiğini söyleyebiliyoruz. Bunu söyledik. O zaman bizim gelen noktamız arkadaşlar A'dan şöyle gelmiş demektir. Aslında bakın buradan da buraya gitmiştir. Çünkü dik olduğu için aslında gittiği yer budur. Yani P noktası burada hareketli bir noktadır. P elemandır B C. Yani illa burası olacak diye bir şey yok. Sadece doğrusal olduğunu göstermek amacıyla bunu çizdim. Benim aradığım yer neresi? B C uzunluğunu ne vermiş bize? on iki vermiş bakın. Burası on iki. Burası ne? on altı. on iki, on altı, yirmi üçgeni arkadaşlar. Yani buradaki parçaya ben A demiş olsam, buraya B demiş olsam, buraya da B diyeceğim. A artı B ne olacak arkadaşlar? yirmi. İşte genelde bu tip soruların mantığında simetri yatar. Simetri mantığıyla hareket etmeye çalışalım sevgili arkadaşlar. Devam ettirirsem. Şimdi tabi burada e, G noktası ağırlık merkezi falan diyor. E, normal müfredatta G e, yani özel üçgenlerden sonradır şey. E, ama dokuzuncu sınıf müfredatında özel üçgenler biraz daha geç işleniyor. Dik üçgen falan biraz daha geç işleniyor. Onun için buraya ağırlık merkezi ile alakalı sorular konulmuş. E, ben yine bunu çözeceğim ama e, açı açı ortay, kenar ortay yani yardımcı elemanları işledikten sonra çözmeniz daha mantıklı olacak bu tip soruları. Şöyle diyelim. Ağırlık merkezindeki olayı hatırlatayım kısaca. Şu vardı arkadaşlar. Bir üçgende kenar ortay varsa kenar ortaylar tüm kenarlar için varsa buraya ağırlık merkezi deriz. Ağırlık merkezinden geçiyorsa kenara doğru bir, açıya doğru iki birim özelliği vardır. O zaman burada şunu devam ettirirsem ben buradaki değerin beş olduğunu ve kenar ortay olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda on beş ise burası on beş, burası on beş olacak sevgili arkadaşlar. E o zaman ee, ne olur? Neden on beş on beş oldu peki? Muhteşem üçlü. Bakın muhteşem üçlü. Gelen doğru karşıyı eşit bölüyorsa muhteşem üçlüydü. Zaten biz bunu üçgende açıda işlemiştik. E o zaman burası otuz oldu. on sekiz x otuz. on sekiz üçün altı katı. E, otuz da beşin altı katı. O zaman burası da dördün altı katı olacak. altı kere dört yirmi dört. Demek ki x değerimiz neymiş? yirmi dörtmüş sevgili arkadaşlar. Şu kuralı yardımcı elemanlar konusunda vereceğim. Dediğim gibi o tip sorular varsa yapmaya gerek yok şimdilik. Yani mesela burada da aynı şeyler var. A B on iki, A C on altı olarak verilmiş. Burada yani ağırlık merkezinin özelliklerini kullanarak yapacağımız A B on iki olarak verilmiş arkadaşlar. Burası da on altı olarak verilmiş. E bize şimdi ben buraya A desem ağırlık merkezinden dolayı iki A. Neden ağırlık merkezi? Kenar ortay, kenar ortay kesiştiği için ağırlık merkezi. E ben buraya B demiş olsam buraya da iki B diyebilirim. Şimdi burada burası sekiz, burası da altı olacak. Pisagor bağıntısını buradan uygulamış olsam B kare artı iki A'nın karesi yani dört A kare eşittir otuz altıya. Aynı şekilde A kare artı şurası doksan derece olduğundan dolayı A kare artı dört tane B kare eşittir altmış dört. Taraf tarafa topladığım zaman beş tane A kare artı B kare eşittir arkadaşlar eşittir yüz geldi.
Şuraya dik üçgene bakarsanız dört tane a kare ile dört tane b karenin toplamı x kareye eşit. A kare artı b kare yirmiye eşit olduğuna göre, a kare artı b kare buradan yirmiye eşit olduğuna göre dört tanesi seksene eşit olacak. seksen eşittir x kare ise x buradan dört kök beş olarak bulunur sevgili arkadaşlarım. Cevabımız dört kök beş olur. Evet, geldik bu soruya. Uzunlukları eşit olan çubuklar ile aşağıdaki yapı oluşturuluyor. Yapıyı oluşturduğun bu çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimdir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada çubukların bir tanesine x demiş olsak. O zaman bu çubuğa baktığımızda çubukların bir tanesinin uzunluğu nedir diye soruyor. Buraya x demem lazım. Buraya x eksi iki, buraya da x eksi dört demem lazım. Şimdi özel üçgenleri biraz tanımışsak şunu görmemiz gerekiyor. Aralarında iki fark olan üçgen. Çünkü bakın x, x eksi iki, x eksi dört. Aralarında iki fark olan üçgen nedir? Bir fark olan üçgen nedir? Üç fark olan üçgen nedir? Arkadaşlar genelde bu üç, dört, beş ve katlarıdır. Bakınız üç, dört, beş aralarında bir fark var. Bunun iki katını alırsanız altı, sekiz, on. iki, iki fark var. üç katını alırsanız üç, dört katını alırsanız dört. Yani ya da burada şunu yapacaksınız. X eksi ikinin karesi artı x eksi dördün karesi eşittir x'in karesi. Bu işlemi yaparsanız da sonucu bulursunuz. Ama en basiti şudur. Aralarında iki fark varsa burası ondur. Burası sekizdir. Burası da altıdır. Başka bir ihtimal yoktur sevgili arkadaşlar. Onun için çubuğun uzunluğu nedir? ondur. Ha, burada da yerine yazsanız zaten on sağlıyor değeri. Onun için cevabımız bu şekilde olur. Devam ettirelim. Evet, on yedi ve on sekizinci soruyla bu e, dersimizi bitirmiş olacağız. Diğer derste tekrar devamını yapacağız. Öklit bağıntılı yok, kenarlarına göre özel üçgenler, açılarına göre özel üçgenleri de aslında bu, bu derste açılarına göre özel üçgenleri de bitirebiliriz gibi geliyor. Bakayım. Şimdi e, arkadaşlar A C uzunluğu otuz dört. A C dediğimiz yer şurası. Bakın şurası otuz dört birim. Ya da şöyle yazayım buraya otuz dört. B C uzunluğu yedi birim. Şurası yedi birim olarak geliyor. Yukarıda B ucu duvara yedi metre uzaklıkta bulunan merdivenin A ucu yerden yirmi dört metre. Ha, yirmi dört metreymiş. Şurası yanlış yazılmış. Şöyle yapalım. Şurası yirmi dört. Zaten yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenini sağlamıyor. Bir an yedi koyulmuşsa yirmi dört olması lazım diye düşünüyordum. Uzaklıkta bulunan merdivenin A ucu yerden yirmi dört metre yukarıdaki bir noktada dururken aşağı doğru dokuz metre kaymış ve A üssü noktasına gelmiştir. Şimdi şuradan dokuz metre aşağıya kaydığına göre arkadaşlar şurası dokuz metre. O zaman şuradaki kısım yirmi dörtten dokuz çıkartırsam on beş birim kadar oldu.
Tamam. Buna göre x kaç metredir diye soruyor. Ee, şuradaki mesafe mi x kadar kaymış diyor. Yani e, A üst noktasına gelmiş. Bu esnada B ucu da sağa doğru x metre kaymış ve B üst noktasına gelmiş. Buna göre x nedir? Şuradaki x'i soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu kalasla bu kalas aynı mı? Evet aynı. Ben e, bunlar ikisi aynı. Sonuçta kayma yapılmış. Şöyle düşünebilirsiniz e, hemen. Burada yirmi dört yirmi beş, yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni olduğunu görüyoruz. O zaman buradaki uzunluk da yirmi beş olmalı. Buradaki uzunluk da yirmi beş olmalı sevgili arkadaşlar. Buna göre düşündüğümüzde ise, buna göre düşündüğümüzde de şöyle bir şey e, görmüş olacağım. Burası on beş ise burasının yirmi olması lazım. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni. O zaman yirmi olabilmesi için x değerimizin on üç birim kaymış olması lazım diye düşünüyorum. Evet, cevabımız bu şekildedir. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz biraz daha değişik bir soru. on sekizinci soru. D L uzunluğu beş, L A iki, B K üç santim, K C dört santim. Şekil birde kenar uzunlukları yedi ve sekiz santimetre olan A B C'de dikdörtgen karton K L boyunca kesilip üst kısmı maviye, alt kısmı pembeye boyanıyor. Tamam, daha sonra pembe parçanın A B kenarı ile mavi parçanın D C kenarı şekil ikideki gibi üst üste gelmeyecek şekilde yapıştırılıp K L M N paralel kenarı elde ediyor. Buna göre L, N L uzunluğu nedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi e, bir kere şu bakın L noktasından gelecek. Yani burası e, tabii ki yedi birim. Şurası şöyle yapayım. Mavi kısmın burasının beş birim. Şuradaki parça bunun üzerine geldiğine göre beş birim. Şurası iki birim. Şurası üç birim. Şurası dört birim olarak geldi. Bizden bunu istiyor. Paralel kenarın bu parçasını istiyor. Peki ben şöyle bir şey yapmış olsam, yani şuradan bir çizgi çizsem sıkıntı olur mu? Olmaz. O çizgi bununla aynı mıdır? Evet, kesinlikle aynıdır. O zaman ben burayı yapayım. Şurayı çizdim. Dikkat edin. Şuradaki parçamız sekiz birim. E buradan çizdiğimde burası iki, burası bir birim olduğuna göre demek ki burası da bir birim. Şu üçgene bakın. yedi, sekiz, sekiz. Doğru mu? sekiz burası, sekiz burası, sekiz kök iki de buradaki uzunluk olacaktır arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde çıkar. Devam edelim. Şöyle diyelim, açılarına göre özel üçgenleri bir sonraki videomuzda gösterelim sevgili arkadaşlar. Ee, bu buraya kadar işlediklerimizle alakalı yine e, sorularınızı çözmeye çalışın. Ya da işte önerileriniz bir şeyler varsa e, mutlaka yorumlar kısmında onu bekliyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.